Son zamanlarda bu gibi olaylarla çok karşılaşmaya başladık. Bildiğiniz gibi burada bir bomba ihbarı da oldu. İşte böyle caminin yanında tam şadırvanlarda böyle çok işte namazla bu mahalleyle alakası olmayan insanları görmeye başladık. Yani bu olaylar böyle artık herhalde devam edecek gibi geliyor. Bir tedbir alınmazsa. Şadırvanımız açık olduğu için buraya pek şey yapamıyorlar. Yani gelen geçen çok olduğu için. Ama burası tabii geceler daha böyle ıssız olduğu için buralara daha çok geliyor. Yazın daha fazla geliyorlar. Mesela burada geceler buralarda oturuyorlar. İşte ne yaptıkları belli değil. Yani
Camimizin hocalarımız sağ olsunlar geldiler, tek tek ilgileniyorlar. Çeşmeleri akşam almışlar. Ama neye dayanarak aldılar bilmiyorum. Öyle bir şey olacak yani bilemiyorum. Hocam şimdi takacak. Çeşmeyi sipariş verdik. Gelip takacaklar. Ama burası birazcık sorunlu bir bölge oldu. Gençler bu arada içiyorlar. İçme olayımız var. Gece olunca hayat farklı oluyor. Yetkililerin haberi var ve bekçilerimiz geziyor. Müdürümüz bekçi ayarladı ve mahallede muhtarlığın bahçesinde de sorun var, aynı sorun. Onun için burayı da hocam takip ediyor sağ olsun. Elinden geldiği kadar
evet, biz sözlü uyarılarda bulunuyoruz ama pek dinlenilmiyor. Çünkü onlar artık böyle çok kale almıyorlar kimseyi. Çünkü onlar normal bir mahalle sakini değil. Zaten hal hareketlerinden, tavırlarından, duruşlarından bu mahallenin insanı olmadıkları belli.
dışarıdan. Dışarıdan gelen.
Çok bir şey söyledi ama aşırı tepki veriyor. Böyle saldırgan bir yanları da var onların. Yani biz sadece sözle işte uyarıyoruz. İşte burada oturmayın, işte yapmayın, etmeyin. Ama tabii bizim uyarımız bu kadar oldu işte, görüyoruz sonucu. Yani evet.
Gücümüze gidiyor. Yani gençler neden böyle oldu? Elimizden geldiği kadar da söylüyoruz ama dinleyen yok.
İşte biz de kendi çapımızda bir tedbir almaya çalışıyoruz işte.
Yok.
Şimdi musluklarımızın siparişini verdik.
Tedbirimizi hep beraber gayret ediyoruz mahallece.
İşte gelecek, biz kendimiz takacağız bunu.
Takacağız.
Evet.
Evet, malzemelerimiz geldi galiba.
Evet, geldi geldi.
Evet.
Sağ olsun Mustafa abimiz bizim bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Her türlü yardımı esirgemiyor bizden.
Allah razı olsun.
İşte namazda muslukların çaldığını duydu. O da gitti kendisi aşağıdan nalburdan aldı getirdi.
Aydın Hüseyin Bey. Doğalgazımızı aldı alacağız. Proje. Evet.